Maşallah. <laughs> Sayfa 33.
33 tamam. Devam edin.
Evet.
Ve am تعرضت المدينة لزلزال عنيف دمر عددا هائلا من أبنيتها.
Merhaba.
أبنيتها.
Min ebniyetiha doğru. Min ebniyetiha.
Ebniyetiha. Evet. Yani 1906 yılında diyor bu şehir böyle çok derin, yıkıcı, böyle korkunç bir
Anif derin değil. Anif şiddetli. Unf şiddet yani çağdaş dilde.
şiddetli. Evet, şiddetli, yıkıcı, çok sayıda böyle hail yani korkunç zelzelelere maruz kalmıştır.
Şiddetli. Evet. Yok, güzel söyledi ama bir eksiklik sanki var.
Min ebniyetiha.
Diyor ki
Orada mı?
özür dilerim müsaadeniz varsa, diyor ki bu şehir maruz kaldı li zilzalin anifi, şiddetli bir depreme maruz kaldı ve o şiddetli deprem ki demmere adeden hayr mebniyetiha, korkunç sayıda binalarını yıkan, korkunç sayıda binalarını yıkan şiddetli bir depreme maruz kaldı.
Tabii. Heh, tamam doğru. Haile minel ebniyetiha. O binaların korkunç sayıda binalarını yıkmış. Evet tamam.
Evet.
Allah razı olsun. Ve tila harikun kebirun telahumu.
Ve evet. Yani arkasından geldi.
Hemen arkasında büyük bir yangın olmuş.
Telayet. He.
İlla innehu temme tecdidil medineti bi sür'atin müzhiletin.
Bir orada bir harfi okudun mu acaba? Ben yanlış anladım. Bir tecdid öyle değil mi? Temme.
Temme tecdidil temme
Yok yok. Temme bir tecdidil medineti.
Hayır hayır, B yok, B yok.
bi mi? Ha, bi tecdid, evet temme bi doğru. Temme bi tecdidil medineti bi sür'atin müzhiletin.
B yoktur ya.
Yani,
Burada temme burada benimki var. Belki yanlış, belki ben yanlış okudum.
Eğer B sen B o B o C'min noktasıdır ya.
ya o cimin o cimin
Ha, <laughs> ha, ben yanlış <laughs> okudum. Gözüm.
Hı.
Doğrudur, doğru. Evet.
evet müzhile neydi?
Sen büyütebilirsin ha. Orada yukarıda büyütme, küçültme şeyleri var.
Ha, doğru.
Büyüt.
Şimdi büyüttüm, doğrudur.
Büyütebilirsin. Evet.
Bir tane B var. Aynen.
Evet.
Allah razı olsun.
Böyle şaşırtıcı bir süratle diyor şehir tekrar yenilendi.
Evet. Evet.
Ve ru'iye fi ebniyetiha el cedide en tekuna mebniyetin bi tariqatin muayyenetin tec'aluha kadireten ala tahammulul hazzat el ardiyye.
Hmm.
Yani bu yeni binaları ru'iye onu koruyor. Yani
Yok. Riayet edildi.
Riayet ediliyor ha.
riayet edilerek, onu gözeterek yani bu yer sarsıntılarına dayanabilen böyle belirli bir yolla inşa edilmiş olmaz. Mebniyetin tarikatin muayyenet. Yani onu
Evet, belirli bir metodla
Evet.
Bir metotla bina edilmiş olması.
Ya şimdi mesela Japon'da binaları mesela depreme dayanıklı falan yapıyorlar ya. Onu demek istiyor ha.
Evet.
Hı.
Evet.
Tabii.
Anladım hani çeviremedim tam onu. Yani
Abi, bu yani yer sarsıntılarına dayalı, yer sarsıntılarına dayalı güçlü binalar yapıldı.
Evet, istersen. Hı.
Kadireten. Yer sarsıntılarına dayalı güçlü binalar.
evet.
Evet.
ورغم ذلك تعرضت المدينة من سنوات قليلة لهزة أرضية ذهب ضحيتها العديد من الأشخاص.
Hı.
Buna rağmen diyor şehir çok sayıda min senevatin kaliletin yani
Hı.
az senede birçok diyor yer sarsıntılara maruz kalmış.
Yani diyor ki sene geçmedi, özür dilerim, fazla yıl geçmedi. Yani kısa zamanda, insanın kalile kastediyor.
Kısa zaman, min senevatin az kısa zamanda
Hı.
yani bu yer sarsıntılarına maruz kalmış. Zehebe dahiyyetu'l adid min eşhas.
Hı.
Yani birçok kurban vermiştir sayıda
Hı.
Evet.
şahıslardan kurban vermiş. Ve tezhul medine بموقعها الطبيعي الفريد فوق شبه جزيرة تقع جنوب الباب الذهبي. الباب ذهبي.
Evet.
Tezhu parlamak değil mi?
Ha, evet, aynen.
Tezhu.
Yani bile görkemli olmak.
Evet. Evet. Yani o biricik böyle farklı bir tabii konumuyla fevka şibhi cezire yani o yarım ada üstünde teka'u cenibul baba zehibi.
Hı. Hı.
Bab zehibi neydi?
Yani bir yer ismidir vallahi alem.
Altın kapı. İsim he.
Hı.
İsim midir bu? Bab zehibi.
Tabii tabii.
Bab-ı Zehebi yani bence gene bakalım o şeylerde geçmiyor ha. Bab-ı Zehebi.
He, geçme.
Orada yok değil mi?
Orada geçmiyor.
İsimdir isim.
İsimdir o zaman.
Evet.
Ve huve el-mudayyiku ellezî yasilu'l muhitul hâdi bi halîci San
Şimdi
El-Medik.
Francisco
El-Medik Memiş hocam.
ve huvel madiku
Hı.
ellezî yasilu el-muhitel hâdi yani o Pasifik Okyanusu'na
Evet.
hı.
Pasifik Okyanusu'ndaki boğaz, el-mudiq boğazdır.
Hı.
Evet.
Bi Halici San Francisco, San Francisco Körfezi'ndeki Pasifik Okyanusu'ndaki San Francisco Körfezi
Hı.
ne
Ne ulaşan?
ulaşan mı? Ha, oraya ulaşan
Ha, oraya ulaşıyor. Ellezî yasilu. Ha.
Bu boğaz yani.
Hı.
Evet.
kema enneha tetemeyyezu bi hadaikaha'l âmmetil cemile yani o güzel parklarınla
Hı.
Yani orada onunla farklılaşıyor veya ayrıcalıklı hale geliyor.
Hı.
Bu tam cümle yapamadım. Ve huvel mudiqu lezî yasilu el muhitul hadi bi halicin San Francisco.
Hı. Ve el madiqu lezî yasilu el muhit hadi. O öyle bir yani şeydir. Madik şeydir.
Boğaz değil mi?
Boğaz.
Mudik.
O boğaz nereye ulaşıyor? Madiqu lezî yasilu ulaşıyor. El muhitel hadi. O Pasifik Okyanusu'na ulaşıyor. Bir halici, halic de körfezdir. San Francisco körfezinde olan Pasifik Okyanusu'na ulaşan o şey.
Evet. O El Baba Zahabi herhalde onu söylüyor.
Odur ha.
Evet.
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 O Medik nedir ya?
Evet.
Medik Boğaz. O boğazdır ha.
Boğaz.
Kema ennehu tetemeyyezu bi hadâikihil âmmetil cemileti. Aynı zamanda bu halk şeyleri, parkları, halk parkları da ayrıcalıklıdır ha.
Güzel halk parklarıyla
Evet.
ayrıcalıklı.
Orayı anlatıyor yani ha.
Halk değil değil. Seydalar.
Genel, genel
Evet.
Genel genel.
Evet.
Hı. Kerem ke.
Evet, buyurun. Buyurun. Devam ediyorsan buyurun.
Kerem ke. Yok, biz okur, sıra sizin.
Benim tamam. Hemen devam edeyim. 30'a geldik değil mi? 30. parça.
Evet.
30.
Evet.
Tamam. <clears throat> Hututul enabib. Yani bu boru hatları. Değil mi?
Evet. Tabii.
Evet.
Vallahi boru hatlarıdır. İnnel enabibe el hassete bi nakl zeyti min fevahatil abari ila merakiz tecemmü. Ha, bu innel enabib el hassete özel borular bi nakl zeyti yani petrolün taşımasıyla min fuvahatil abari yani bu kuyu petrol kuyularından ila merakiz tecemmü bu toplama merkezlerine nakledilen binakli ila, evet, ve minha oradan da ila furdati şuhani, evet, furdati şuhan sanki
Evet. Şuhan tanker.
Şahan
Tankerler. Ama furdat nedir? Furdat.
o dolum tesisleri yani dolum depoları.
dolum orada da dolum depolarına taşıyor yani götürüyor. Tusna'u nazaren li ta'arrudiha fi ba'd al-ahyan li dughutun dâhiliyetin şedidetin. Tusna'u yani yapılıyor. Yapılması da nazaren li ta'arrudiha fi ba'd al-ahyan li dughutun dâhiliyetin şedidetin. Şiddetli yani dahili baskılara maruz bırakılmak bakımında, evet, tusna'u min, evet, nereye gidiyor?
Min nev'in. Oraya geliyor.
Evet.
Ha, min nev'in mine sulbi.
Oraya gelir. Evet.
Yani bir çeşit sertlikten yapılıyor. Yani sert maddelerden bu bazen patlama, yani içsel bir patlama oluyor ya. Bu yüzden yani bu borular sanki demir gibi bir şeyden, sert bir maddeden bu borular yapılıyor. Yetemetta'u
Yani diyelim ki çelik de diyebiliriz.
çelik de diyebilir. Çok güzel. Yetemetta'u bi dereceden aliyetin minel leyuneti. Bak diyor yumuşak ama ha. Nev'u mine sulbi, nev'u mine sulbi. Yani sulbden, sulbun bir çeşidinden. Sulb nedir ya?
Sulp çeliktir hocam.
Çelik mi?
Çelik.
Evet.
Ha, çeşit.
He. Nev'u mine sulbi yani bir çeşit çelikten yutemetta'u bi dereceden aliyetin minel leyuneti ama diyor yani yüksek derecede bu yumuşak leyunet
Esneklik. Esnekliği yani yüksek derece esnekliği olan bir şeyden, çelikten.
mesela esnek, nasıl çelik esnek olabilir de anlamadım.
Yani onların özel şeyleri, boruları var.
Bence sol orada yazıyor çelik mi?
Boru hatları var. Evet, çeliktir hocam.
Ya çeliğin
Yani özel alaşımlar koyuyorlar. Onlara şey yapıyorlar. Esneklik katıyorlar hocam.
öyle mi?
Evet.
Tamam. Ve kad yasilu katru hazil enabib ila 42 bosaten ev eksere. Ve kad yasilu bazen ulaşıyor katru hazil enabib bu boruların miktarı ulaşıyor ila 42 bosaten.
Boruların çapı. Çapı.
Buyurun.
Çap, kutur çaptır hocam.
Ah, onun çapı yani 42
Nedir? Ben telefon geldi. Pardon. Busa neydi?
Bu ise inçtir hocam. Hani inç diyoruz ya mesela kaç inçtir? Yani bir inç 2,5 santimdir.
yani
Yani kutur da onun çapıdır. Yani çapı diyor 42 inçtir.
çapı 42 inçtir. Tamam. Ve evvelu ma yakum bihazil fenniyun adedun inde meddi hutut el-enabi huve meshul menatık التي تمر بها عبر الخطوط هذه. Ve evvelu ma yakum bihi el-fenniyun. Yani bu fenciler.
Teknikerler.
Fen ya biliyorsunuz mesela bu yer altındaki şeylerle uğraşan fenciler de değil mi? Ve evvelu ma
Evet, evet.
Tekniker diyorlar hocam. Fenyon teknikerler.
Teknik.
teknikerler. Çok güzel.
Evet.
Ve evvelu ma yakumu bi el fenniyun.
Doğru.
Bu teknikerlerin ilk yaptığı iş nedir? İnde meddil hututul enabib. Bu boru hatların uzamasında huve meshul menatiki, o bölgeleri temizlemektir. Temurru menatık temurru ibaraha.
Hocam özür dilerim hocam. Meshul menatık tarama.
Peki.
O bölgeyi tarama.
İnceleme mi? Mes inceleme mi?
He?
Tarama. O bölgeleri taramak.
Ha, tamam, çok güzel. Huve meshul menatık, yani o bölgeleri taramaktır. El temurru ibara el hututu hazihi. Yani bu borular onların yoluyla orada geçtiğini orayı tarıyorlar, kontrol ediyorlar. Ve ba'da zalike yuşerra'u fi ameliyeti meddil hatti.
Yüşra'u, yüşra'u.
Yuşra'u. Ondan sonra başlıyorlar fi ameliyeti meddil hatti.
Başlanır.
Sonra o borun uzaması işlemini başlıyorlar. Bilahmi vusulatil enabi, bilahmi meddil hatti.
Laim ha laim. Kaynak.
Lahim mi? Bilahimi. Doğru. <laughs> Ben lahm yok ya. Bilahimi vusulatil enabi, yani bu boruların ulaşmasının lahimiyle, lahim elleti, buyurun.
Vuslat hocam bu boru bağlantılar ne diyor? Kaynak etmek mi?
Aynen. Vusulat yani yani eklemleri. Elleti yebluğu tulu kullu minha 25 metre. Her birinin 25 metre uzunluğunda olan o boruları lahim yapıyorlar. İla vesalatın tavileti. Ta ki uzun yani borular devam edinceye kadar. Değil mi? Yani birini birisine bağlıyorlar, ta
Yok hocam bu herhalde şöyle diyor. Bu 25 metre varan boruları daha uzun olan bu bağlantılara lahim ediyorlar. Şey yapıyorlar. Kaynak yapıyorlar.
bağlatıyorlar.
Evet.
Sümme tu'ferul hanadik. Sonra handaklar kazılıyor. Ve tuğlefu el enabi ve tuhallefu ve tugallefu yani kaplanıyor, kaplanmaktır.
Tugallef, gallef.
Ve tugallefel enabi, bu borular kaplanıyorlar.
Evet.
Livikayeti teakülü, yani kemirmesinden korumak için.
Top.
Evet, yani toprak vesaire bir şey onları kemirme.
Ona aşılma diyorlar hocam. Aşılma yıpranmasından.
Aşılma değil mi?
Evet aşılma.
Aşılma, evet. Ve tenzilu yoksa değil mi?
Evet ve tenzilu.
Ve tenzilu vusulatil enabi, indiriliyor o borularının ulaşımları el cahizeti açık olan fetutmeru ala tulil hatti,
Cahizeti ne dedin?
cahize yani böyle hazır açık olan.
Hazır.
Açık değil, hazır, hazır. Evet.
Hazır.
Tamam. Fetutmeru ala tulil hatti, yani bu hat boyunca onları kapatıyor mu tutmeru?
Evet.
Ma'a ibqai, evet, ma'a ibqai mevaki'a muayyenetin bidun tatminin.
Onları gömüyorlar yani.
Tabi mesela bazı belirli noktaları da açık bırakıyorlar ki oradan işlemler yapılması için. Bidun tatminli,
Bir işaret yapıyor, üstü kapatıp işaret koyuyorlar. Evet.
evet, bidun tamrin, kapatmamak üzere littehviyeti ve terkibi mecari tasrifi. Littehviyeti, tehviye nedir?
Havalanması için.
Bağlanması mı?
Havalanması için.
Ha, havalanması, tehviye. Ve terkibi mecari tasrifi ve
O da tasfiye kanalları.
nasıl?
Mecari tasrif, tasfiye kanalları diyor.
Ha, tasfiye kanalları.
Tasfiye. Hani orada bir sıkışma olduğu zaman tasfiye yapıyor ya.
Ha, evet.
Orada evet.
Emmel enabi billeti tamurru ibrel menatık sagriye, ama o borular ki bu dağlık bölgelerine geçen borular, evul müstenkaatu veyahut mesela çamurlu o
Evet.
Bataklıklar.
bataklık yerlerinde feyecri tesbituha ala kavaidin, feyecri tesbituha, orayı sabitlemek üzere çalışılıyor. Ala kavaidin minel ismento.
Yücra, yücra des daha uygun olmaz mı?
Buyurun.
Feyücra.
Feyücra, tamam, icra ediliyor. Yani orada işlem yapılıyor. Feyücra tesbituha, yani sabitlenmesi ala kavaidin yani mesela o boruyu orada nasıl sabit böyle tutacak? Ala kavaidin minel ismento. Bu bir çimento temel atılıyor oraya. El musallih minel ismento el musallihi. El musallihi. Yani orayı musallih, yani orayı koruyacak mı?
Sel yok, esment müsellih yani betonlama, böyle güçlü beton.
Betonlama. İsmetül musallih betonlama. Yani betonlama bir çimento tartafi'u an sathil ardi. Tabi yeryüzünden biraz kaldırımla onu yapıyorlar. Evet. Mimma yec'alu tahlifuha emren gayre daruriyyin. Öyle yapıyorlar ki artık onu, o boruları şey etmek için, korumak için onları böyle bir şeyle sarma marma gibi bir durum kalmıyor ortada. Evet.
Nereye geldik?
El gazul mudhik.
Ha, el gaz mudhik. Yani gülen gaz olur mu ya? <laughs> Ne mana?
Güldüren. Güldüren.
Tabii tabii.
Hunâke minel gazâti mâ yudhikuke. Burada seni güldürecek bir takım, orada bir takım gazlar vardır. Ve minha bir kısmı, onlardan bir kısmı ma yusilu dumu'ak. Senin gözyaşlarını akıtır. Vel gazul mudhik. Güldürücü gazlar. Bir kısmı senin nasıl ki gözlerini, yaşlarını akıtıyorsa bir kısmı da güldürücü gazlar. Yu'rafu, bu güldürücü gazlar tanınıyor. Bir oksidin nitroz. Nitroz oksit de tanınıyor. Fakat ikteşefehu Berestilli adındaki bir kişi bunu keşfetmiş, bulmuş. Am 1772 1772'de keşfetmiş. Ve huve gazun adimul levn. Renksiz bir gazdır. Rengi olmayan. Ve lehu raihetun makbule. Kabul edilir güzel bir kokusu da var. Ve ta'mun hulvun hafifun. Hafif bir tadı da hafif tatlıdır. Ve istinşakuhu lehu tehsirun muhaddirun. Onu koklamak ise buruna götürmek, koklamak ise uyuşturucu etkisi vardır.
Hı.
Uyuşturma etkisi vardır.
Evet.
Ve ize istemerre istinşakuhu muddeten tavile. Eğer onu uzun süre koklama devam yapıldığı zaman uzun bir sürede fakat yusebbibul mevt. O zaman ölüme sebebiyet verir. Ölüme neden olur. Ama iza ustunşike bi kemiyatin sagire, ama küçük küçük azıcık kemiyetlerde koklanırsa fe innehu yusebbibu dihken histeriyen, histerimatik nedir? Bir gülmeye sebep olur.
Histeri. Histeri nedir? Dur.
Evet.
Bakalım.
Bir ne?
Histeri nedir?
He?
Var mı histeri? Histeri diyor mu?
Diyor histerik, bak Suriyeli arkadaş diyor çok gülmek, bilmiyorum.
Ha, öyle mi?
Kesin biliyorsun. Evet. Çok gülmek.
He.
Yani inanılmaz bir gülme diyor. Evet.
Tamam.
Ve bu nedenle yusemma el-gazul mudhik. Buna güldürücü gaz isimlendirilmiş ve fi am 1799 1799 yılında hadese meydana geldi. En istenşake şey yaptı, koklaştı, kokusunu koklaştı. Mukteşifu nereye gidiyor? Bunun devamı nerede?
Ha, burada gazu. Gazal gaz. Evet.
Mukteşifu hazır gaz. Bu gazı keşfeden insan kokladı. Bunu kokladı. Ma yezidu ala 15 litren minhu. O 15 litreden fazla olan bu gazı bu keşfeden insan kokladı. Ve kad ambere ve tabir etti ki amma hadese lev min cerrai zalik, bunun sebebinden dolayı meydana gelen şeyi ifade ederek fekale dedi ki yebdu görünüyor Ennehu yusaidu alel hayat eksere minel oksijen. Oksijenden daha fazla hayata yardımcı oluyor. Yardımcı olduğu görünüyor. Kendisi böyle söyledi. Ama diyor velakad eskereni, beni sarhoş yaptı. Hatta semiltu minhu. Semiltu neydi? Unuttum.
Semiltu yani sarhoş olmak.
He?
Sarhoş olmak. Semiltu sarhoş olmak.
Sarhoş.
Semiltu çok içtim yani ondan.
Ha, ben sarhoş oldum ya.
Semile yesmelu sarhoş olmak. Yani.
Sarhoş olmaktır.
Evet.
Ha.
Evet.
Evet. Eskerni beni hatta semiltu min, hatta ondan sarhoş oldum. Aklım gitti. Ve rafa'a hazal gazu nabdi. Bu gaz benim nabzımı, kalp nabzımı yükseltti. İla işine darbeten ziyadeten. Yani 20'den fazla nabzımı yükseltti. Nabız, kalp nabzı. Vakat ve cealeni erkasu fil ma'mel. Başladım, beni öyle bir hale getirdi ki atölyede, fabrikada raks etmeye başladım. Oynamaya başladım. Vakat istenşaktuhu ihdel fetayat, istenşakathu. Vakat istenşakathu ihdel fetayat. Genç kızlardan biri onu kokladı bu gazı. Fecealeha tutliku sakaya lirrihi. Kalktı ki bacaklarını rüzgara verdi. Açık yaptı. Tutliku sakaya. Serbest bıraktı rüzgara. Ve tara alaha ve göründü ona enneha belagat dereceten minel hıffeti. Baktı ki çok ayağını bacağını kaldırdı rüzgara doğru. Kendini çok hafif gördü. Zannetti ki ma'aha bu kokladığı bu gazdan dolayı enna ala veşekin en tatir. Zannetti ki ben kuşmak üzere. <laughs> Kendimi artık bacını kaldırıp ben artık uçacağım yani diye böyle bir şeye kapıldı. Evet.
Evet.
Devam.
Devam ediyor muyuz? Vakit var mı?
Kaç dakika? Kaç dakika bir bakayım takvime.
Sıfır. Tamam yeter.
Akşam 2 dakika, 3 dakika, 3-4 dakika var.
Evet. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Hayırlı akşamlar hocam.